Üçüncü sorumuzda sayı değeri ve basamak değerinden bahsediyor. Sayı değeri sayının kendi değeridir. Yani o rakamın kendi değeridir. Mesela buraya sayı değerlerini yazarsak bu 7'nin sayı değeri nedir? 7'dir. 3'ünki 3'tür. 5'inki 5'tir. Bu şekilde gider. 7, 3, 5 sonra bu 7'ninki 7'dir. Biraz sıkışacak galiba. 8, 4, 3, 0 ve 2 şeklinde. Yani buradaki rakamları aynen sayı değeri olarak alabilirsin. Basamak değeri ise o basamaktan dolayı aldığı değerdir. Basamak değeri diyelim. Basamak değeri bulurken o sayıyı basamak ile çarpacaksın. Mesela 7 hangi basamaktır? Birler basamağı olduğu için 7 kere 1 7'dir. 3 onlar basamağıdır. 3 kere 10 bunun basamak değeri 30'dur. 5 yüzler basamağıdır. O zaman 5 kere 100'den bunun basamaktaki değeri 500'dür. Aynı şekilde 7'ninki binler basamağı olduğu için 7000, 8'inki 10 binler basamağı olduğu için 8 kere 10.000 80.000 olacak. Bu şekilde baktığınızda ne oluyor? Bakın her basamakta bir sıfır artıyor. Şu okları da çizelim daha rahat görürüz. O zaman 4'te ne olacak? Burada 4 tane sıfır vardı. 4'ün olan basamağa geldiğimizde 5 tane sıfır koyacağız. Yani 400.000 olacak. 3'e geldiğinde bir sıfır daha 3 milyon yani 6 sıfır olacak. Burada basamak değerinde şöyle bir durum var. Bakın basamak sıfırın bulunduğu basamak nedir? 10 milyon. 10 milyonla 0 çarp 0 yapar. Sıfırın hem sayı değeri hem de basamak değerleri her zaman 0 eşittir. 2 ise 100 milyon basamakta olduğu için 200 milyon basamak değerine sahip oluyor diyoruz.